Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalburabastı tarifi vereceğim. İlk olarak yüz yirmi beş gram tereyağı, bir adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve yarım çay kaşığı tuz. Son olarak da içi için bir su bardağı ceviz içimiz var. Fındık ile de karıştırarak kullanabilirsiniz. yüz yirmi beş gram tereyağımızı derin bir kasemizin içerisine alalım. Tereyağımızın oda sıcaklığında olması yoğurmayı kolaylaştırmak için çok önemlidir. Hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ve bir adet yumurtamızı da ilave ederek bu sıvı malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım. Bütün sıvı malzemelerimi iyice karıştırdıktan hemen sonra üzerine bir çay bardağı irmik ilave ediyorum. Ve hemen üzerine bir paket kabartma tozu. Bütün malzemelerimizi tekrardan güzelce bir karıştıralım. Bir paket vanilyamızı da ilave edelim. Bunu da hamurumuza yedirelim. Tatlımda toplamda üç buçuk su bardağı un kullanıyorum. İlk olarak kıvamı yavaş yavaş yakalayabilmek için bir su bardağı unumu ilave ettim ve güzelce hamuruma yediriyorum. Her zaman ununuzun markasına göre kıvam verme özelliği mutlaka değişiklik gösterecektir. Bu yüzden yavaş yavaş ilerlemekte fayda vardır. İkinci su bardağı unumu da ilave ettim ve tekrardan hamurumun asıl kıvamını bulmaya çalıştığım için güzelce bir ikinci su bardağı unumu yediriyorum hamuruma. Üçüncü su bardağı unumuzu da ilave edelim. Güzelce tekrardan bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi bu karıştırma aşamasını bir tahta kaşık yardımıyla yapıyorum. Ellerimle yaptığım zaman hamur ellerime yapışıyor ve hamuru toparlamakta güçlük çekebiliyorum. Tahta kaşıkla hamuru öncelikle bir karıştırıp son olarak elinizle yoğurma işlemini tamamlamakta fayda vardır. Gördüğünüz gibi hamurum halen birazcık daha yumuşak. Bu kıvamdan sonra sadece yarım su bardağı un hamurumu toparlamaya yetecektir. Ve iki dakika boyunca unumu hamuruma yedirmek için yoğuruyorum.
bir iki dakika sonunda kalburabastı hamurumuz hazır. Hamurumdan hemen önce şerbetimi hazırladım. üç su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyumu güzelce kaynattım. Kaynadıktan hemen sonra iki damla limon damlatarak beş dakika daha kaynattım ve şerbetim hazır oldu. Hamurum bittikten hemen sonra bir kenara alıp yarım saat dinlendirdim ve şu an hamurum tamamen hazır. Şimdi ise bir tepsime yağlı kağıt seriyorum ve bir kenara alıyorum. Hamurumu hazırlarken içerisine koymak için bir su bardağı fındık ve ceviz karışımımı bir kasemin içerisine alıyorum. Kalburabastıyı yapmak için kullanılan aparat elinizde yok ise bu şekilde bir rende yardımıyla da yapabilirsiniz. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde bir parçayı alıyorum ve güzelce elimde yuvarlıyorum. Rendemin küçük olan bölmesine hamurumu yerleştiriyorum. Hafif hafif bastırıyorum ki rendemin şekli güzelce hamuruma geçsin. Ve fındık ceviz karışımımdan yarım tatlı kaşığı hamurumun ortasına ilave ediyorum. Ve kenarlardan yavaşça kaldırarak hamurumu kapatıyorum ve ortada birleştiriyorum. Hamurumu örselemeden yavaşça kaldırıyorum ve istenilen şekli elde ediyorum. İkinci bezemi de ceviz büyüklüğünde alıyorum ve elimde güzelce yuvarlayarak tekrardan rendemin küçük bölmesine yerleştiriyorum. Hafif bastırıyorum ve ortasına yine fındık ceviz karışımımı koyuyorum. İkinci kez anlatıyorum ki hani yapılışta zorluk çekilmesin. Gördüğünüz gibi kenarlardan yavaşça kaldırıyorum ve ortada birleştiriyorum. Örselemeden hamurumu rendemden alıyorum ve şeklim tamam. Hamurumuz tamamen bitene kadar bu şekilde devam edelim.
Vermiş olduğum ölçüler ile hazırlamış olduğum hamurumuz tamamen bir fırın tepsisini doldurdu. Şimdi ise yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişmeye gönderelim. Pişirme derecesi ve süresi farklı fırınlarda mutlaka değişiklik gösterecektir. Rengi bu hale geldiği zaman pişmiş demektir ve fırından çıkartabilirsiniz. Şimdi sizlere rengini tekrardan detaylı bir şekilde göstereceğim. Ve artık şerbetleme işlemine geçebiliriz. Tatlılarımı fırından çıkartalı henüz üç dakika oldu. Bu üç dakikalık süre içerisinde acı buharlarını attılar. Hemen üzerine şerbetini dökmeye başlıyorum. Şerbetim soğuk, tatlılarım halen daha sıcaklar ve bu sayede şerbeti içerisine direkt emiyor tatlılarımız. Ve bu sayede her yeri şerbetlenmiş oluyor ve hiçbir kuru yeri kalmıyor. Bugün sizlerle çok severek yaptığım kalburabastı tarifimi paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.